Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben yine BİM'deyim ve sizlere diğer videonun devamını çekmek istedim. Bildiğiniz üzere sizlere güncel fiyatlı gıda ürünlerini gösterdim. Bu da o videonun devamı olacak arkadaşlarım. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım başlayalım. Bakalım tekrardan ne gibi ürünler ve ne gibi fiyatlar var hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın sizlere şimdi böyle bakliyat kısmını göstereyim. İlk önce şöyle bir baldo pirinçten başlayayım. Şöyle bu Efsane markasının baldo pirinci. Bu birinci sınıf kalite olarak geçiyor. Şu şekilde bakın göstereyim sizlere. Bu 2,5 kiloluk fiyatı ise 31 lira 50 kuruş. Hemen burada bakın. Onun bir alt olanı var. Bu da böyle efsane pilavlık pirinç var. Bu diğeri baldoydu. Bu da pilavlık olanı. Bu da 2,5 kiloluk. Bunun da fiyatı bakın 20 lira 90 kuruş. Bu da 2,5 kiloluk. Hemen bir de şöyle kırık pirinç var. Bunlar genellikle dolmalar için kullanılıyor. Şu şekilde göstereyim bakın. Bu da böyle 15 lira 90 kuruş. Bu da 2,5 kiloluk. Bir de şöyle Yasemin kokulu pirinç var arkadaşlarım. Bu da böyle 17 lira 90 kuruş. Bu da böyle 1 kiloluk. Hemen burada bakın tekrardan o 2,5 kiloluğun bir de şöyle 1 kiloluğu var. Bu da böyle 12 lira 90 kuruş böyle fiyatı. Hemen burada bakın kırık pirincin bir de şöyle 1 kiloluk olanı var. Onu da göstereyim. Bu da böyle 6 lira 50 kuruş. Şurada ise bakın Saban markasının şöyle pilavlık bulguru var. 1 kiloluk 6,5 lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada bakın köftelik bulgur var. Bu da böyle 1 kiloluk. Bu da böyle 6,5 lira. Burada ise şöyle tekrardan Saban markasının kırmızı mercimeği var. Yerli mercimek. Şurada böyle 1 kiloluk, bu gerçekten çok güzel oluyor. Fiyatı ise 15 lira 90 kuruş. Hemen burada ise farklı bir mercimek var. Bu da böyle yerli değil arkadaşlarım. Bakalım bunun da menşeisi neymiş? Kanada'ymış arkadaşlar menşeisi. Kırmızı mercimek. Bu da 1 kiloluk, fiyatı ise 12 lira 75 kuruş. Hemen şurada ise yeşil mercimek var. Bu da böyle Saban markasının 1 kiloluk, fiyatı ise 14 lira 90 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada da şöyle Saban markasının fasulyesi var. Kuru fasulye. Bu şekilde fiyatı ise 13 lira 75 kuruş. Hemen iri fasulye var bir de. Şunu da göstereyim bakın. İri fasulye. Bu da 1 kiloluk, fiyatı ise 15 lira 95 kuruş. Ve şöyle nohut var. Şu nohutun kilosu da 11 lira 90 kuruş.
Bir de şöyle beyaz nohut var. Bunlar her biri 1 kiloluk tabii ki. 18 lira 50 kuruş. Arkadaşlarım bakın burada ise bakın Emin markasının dana kıyması var. Bunlar her biri 400 gramlık 25 lira bunun fiyatı. Kuzu kuşbaşı ise 38 lira. Dana antrikot 29 lira. Şöyle dana yemeklik biftek 23 lira. 250 gramı tabii ki. Bir de şöyle dana tas kebabı 400 gramlık. Bu da böyle 35 lira 50 kuruş. Dana sote 400 gram 35 lira. Kuzu biftek 26 lira 250 gram. Bir de şöyle dana gulaş var. O da 400 gramlık 35 lira 50 kuruş. Bir de dana kuşbaşı var. 29 lira. Dana stick burger var. 16 lira. Böyle bir de İnegöl köfte var. 30 lira 400 gramlık. Izgara köfte o da 400 gramlık, o da 30 lira. Böyle dana kuzu satır köfte var. 28 lira 50 kuruş. Burada bakın dana kuru köfte var. 30 lira bu şekilde. Burada da böyle fiyatlar artmış tabii ki. Hemen şöyle göstereyim. Bakın. Dana sotelik fiyatlar bu şekilde 35 lira. Kıyma da 25 lira. Bu şekilde bakın. Göstereyim arkadaşlarım. Gerçekten burada da fiyatlar artmış durumda. Hemen burada bakın. Bir de şöyle pişmiş dana işkembe var. Bu da böyle 15 lira 90 kuruş, 400 gram tabii ki. Şu şekilde bakın. Arkadaşlar bakın burada ise Taze markasının bütün pilici var. Bu da şöyle göstereyim. Kilo fiyatı 20 lira, 21 lira pardon, 20 lira 90 kuruş. Şöyle bu. Bir de şu tarafta şunu da göstereyim hemen. Şey var. Fırınlık pirinç var. Piliç var. Bu da böyle 23 lira kilo fiyatı. Daha büyük şu göstereyim. Bakın burada ise böyle parça tavuklar var. Tavuk çeşitleri. Bir de böyle hindi göğüs var. 43 liraymış arkadaşlarım. Hindi kapama var. 36 lira. Bu şekilde göstereyim. Ondan sonra bakın ne varmış. Piliç baget var. Fiyatı 23 lira kilo fiyatı. Piliç baget var. Tekrardan lale olarak geçiyor. Baget lale. 33 lira fiyatı. Piliç kanat ızgara diyor. Şu olsa gerek, evet. Fiyatı ise 30 liraymış. Bir de piliç kelebek pirzola var. Şu olsa gerek. Şuradaki mi? Fiyatı ise ne kadarmış? 28 lira. Bu şekilde fiyatları. Arkadaşlarım bunlar da bayağı fiyatları yükselmiş. Piliç bonfilenin bile şunu göstereyim bakın. Piliç bonfile fiyatı ise 42 lira olmuş arkadaşlarım. Şu şekilde gerçekten fiyatı çok yükselmiş.
Hemen şimdi böyle dolap ürünlerinden başlayayım arkadaşlarım. Diğerlerinde zaten biliyorsunuz diğer videoda böyle süt ürünlerini gösterdim. Dolaptaki ürünlerden. Şimdi ise diğer ürünleri göstereyim. Bakın bir de şöyle mantar var. Bu mantarın 400 gramı. Her pakette 400 gram var. Şöyle paket fiyatı 8 lira arkadaşlarım. Bir de şöyle istiridye mantarı var. Şu şekilde. Bu da böyle 300 gramlıkmış. Her pakette 300 gram. 7,5 lira bu da. Bu şekilde bakın. Bir de şöyle dilimli dana ışıl işlem görmüş sucuğu var. 250 gram, fiyatı ise 17 lira. Bu da bu şekilde bakın. Hemen burada bakın evlik dana sucuğu var. 400 gram, fiyatı 44 lira. Böyle 4 adet var içinde. Hemen burada şöyle Emin dana evlik sucuk var. 400 gram bu da. Bunun fiyatı da inmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 29 liradan 24 liraya inmiş. Bilginiz olsun. Şu şekilde bakın. Bu da 4 adet var içinde. Gayet iyi. Hemen şurada Namet markasının dana sucuk kangal diyor. Fiyatı ise şu mu olsa gerek bilemedim. Bakın 89 liradan 69 liraya inmiş. Bu sanırım. Fiyatı baya yüksekmiş arkadaşlarım. İnanamadım. 89 liradan 69 liraya inmiş şu dana sucuğu. Bir de şöyle piliç füme var. 3 lira. Bir de şöyle hindi füme var. Bu da böyle 60 gramlık. Fiyatları 4,5 lira. Pınar markasının açık büfe diyor. Hindi salam. Bu da böyle 4,5 lira. 75 gramlık. Hemen burada ise bakın Emin markasının Macar salam sade fıstıklı diyor. Bu da fiyatı 14 lira. 250 gramlık. Hemen şurada ise bakın Emin'in şöyle dana Macar salamı var. Bu böyle dilimli bir şekilde 8 dilim varmış içinde. 5 lira 60 gram. Bir de şöyle Antep fıstıklı dana Macar salamı var. Bu da aynı şekilde 5 lira. Hemen şurada bakın. Böyle ışıl işlem görmüş bleach kangal sucuğu var. Tombik markasının. Şöyle göstereyim. Fiyatı 10 lira. 250 gram. Hemen şuna da bakalım. Bir de şöyle bleach baton sucuk var. Bu da böyle. Fiyatı 11 lira. Başka bakıyorum. Bir de dana baton sucuk var. Bu da dana olan 22,5 lira bunda fiyatı.
Hemen şimdi devam edelim. Burada da bakın bunu göstermiştim. 10 lira. Bir de şöyle dana kangal sucuk var. Acılı bir de acısız diyor. Fiyatı ise 16 lira. Bir de şöyle sole böyle kutuda böyle margarin kasede. Fiyatı ise 7 lira. 250 gramlık. Bir de şöyle Besar markasının kasede tereyağlı margarin diyor. Fiyatı ise 10 lira. Şöyle zaten tereyağı var. Fiyatı ne kadarmış? Tereyağı gurme kaymaklı diyor. Fiyatı 19,5 lira. Kaymaklar zaten 16 lira. 200 gramlık. Hemen şuraya da gösterdik. Burada da bakın normal hazır çiğ köfteler var. Dürüm çiğ köfte 3 lira fiyatı. Bir de şöyle olanı var. Bakın porsiyonluk var. Bu da böyle 384 gramlık. Bu da 5 lira. Arkadaşlarım bakın Emin dana pastırma var. Çemensiz diyor. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 19 lira. Bu kaç gramlıkmış? 120 gramlıkmış. Hemen bir de şöyle bunu da göstereyim. Bu da neymiş? Dana kavurma diyor. Bu da böyle Emin markasının. Şu kavurmayı da göstereyim. 17 lira bunda fiyatı. 150 gramlık. Bir de şöyle burada ne varmış? Piliç burger var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 8 lira. Bu da böyle 300 gramlık. Kaç adet varmış içinde bakalım. Yazmıyor ama 6 adet varmış içinde. Bakın bir de Erpiliç markası nuggetları var. 300 gram 10 lira. Şu şekilde göstereyim. Bakın bir de Lezita markasının piliç acılı kebabı var. Bu gerçekten çok güzel oluyor. Denemediyseniz mutlaka deneyin derim arkadaşlarım. Bu da bu şekilde. Tekrardan Erpiliç markasının kasap köftesi var arkadaşlarım. Şu şekilde göstereyim bakın. Fiyatı ise 10 lira 300 gram. Bunlar sanırım piliç köfte. Bir de şöyle pişmiş köfteler var. Şöyle parmak köfte olarak geçiyor. Bir de böyle bunun böyle misket köftesi var. Bunlar her biri 250 gram. Fiyatı ise 14 lira. Hemen sizlere misket köfteyi de göstereyim. Bakın şuradaki de böyle misket köfte. Bunlar böyle pişmiş. Gayet iyi. 14 liralık fiyatı var. 250 gram tabii ki. Hemen şurada ise bakın piliç yaprak dönerlerden var. 11 lira. 200 gramlık şu şekilde. Bakalım bir de şöyle et döner vardı burada. Hemen onu da göstereyim. Bu da Emin. Dana kuzu döner diyor. Bu da böyle 300 gramlık, fiyatı ise 20 lira.
Bakın bir de Ekici markasının lor peyniri var. Bu da böyle 500 gramlık, fiyatı ise 5,5 lira. Efsane markasının dörtlü yaş mayası var. 2 lira. Bunun da fiyatı dörtlü bir şekilde. Bir de şöyle kıymalı mantı var. Bu da böyle 350 gramlık. Fiyatı ise 7 lira 75 kuruş. Dost markasının şöyle kreması var. Bu da 200 milimlik, fiyatı ise 10 lira. Bakın bir de Kerem markasının şöyle taze peyniri var. Fiyatı ise 7 lira 200 gramlık. Hemen şuraya da bakalım. Bakın şurada da böyle labne peyniri var. Bu da 300 gramlık arkadaşlarım. Fiyatı ise 9 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada da böyle üçgen peynirler var. Şu şekilde. 8 adet varmış içinde, 5 lira 25 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın Aknaz markasının krem peyniri var. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. 500 gram bu da. Hemen şuraya da bakalım. Bakın Kerem top peynirlerden var. Fiyatı ise ne kadarmış? Hemen onu da söyleyeyim. 12 lira 50 kuruş, 250 gram. Bir de şöyle Kerem çubuk peynirlerden de var. Onu da göstereyim hemen. 12 lira 50 kuruş. 250 gram var içinde. Başka bakalım. Hellim peyniri var. 225 gramlık, fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. Peysan böyle tulum peyniri var. Fiyatı ise 20 lira. Bu da 250 gramlık. Bir de şöyle Banvit markasının tütsülenmiş piliç jumbo sosisi var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 10 lira 300 gram. Hemen şuraya da bakalım. Bakın dana kavurma diyor. Bu da böyle 100 gramlıkmış. Fiyatı ise 10 lira. Hemen şurada ise bakın tulum peyniri var. Sek markasının fiyatı 24 lira 50 kuruş, 350 gram. Şuraya da bakalım. Bahçıvan markasının dilimli beyaz peyniri diyor. Şu şekilde. Fiyatı ise 17 lira 90 kuruş. 18 liralık fiyatı var. 420 gram. Ekici markasının şöyle İzmir tulumu var. Tulum peyniri diyor. Şu şekilde göstereyim. 300 gram 16 lira 90 kuruş, yani 17 liralık bir fiyatı var. Bir de şöyle Sek markasının olgunlaştırılmış beyaz peyniri var. Fiyatı ise 30 lira. 500 gram.
Hemen burada ise tekrardan Sek markasının şöyle olgunlaştırılmış beyaz peyniri var. Tam yağlı diyor. Bu da böyle 500 gram. Fiyatı ise 23 lira. Hemen şurada ise bakın Ekici markasının pratik örgü peyniri var. Yöresel peynir olarak da geçiyor. 75 gramlık. Fiyatı ise 5 lira. Hemen şurada bakın Peysan markasının tam yağlı taze peyniri var. Fiyatı ise göremedim arkadaşlarım. Maalesef göremedim. Kusura bakmayın. Hemen burada böyle Kaanlar markasının topak tereyağı var. 500 gram, fiyatı ise 30 lira. Şurada ise Altın Kılıç olgunlaştırılmış peynir çeşitleri diyor. Bakın klasik inek peyniriymiş bu. 8,5 lira. 100 gramlık, bir de 120 gramlık olanlar var. Bir de tam yağlı olgunlaştırılmış İzmir tulumu da var. Bu da bakın 100 gramlık. Bir de şöyle olanı var. Otlu beyaz peynir var 100 gramlık. Bunlar böyle 8,5 lira. Yani hangisini alırsanız alın. Böyle 8,5 lira. Her biri 100 gramlık. Bilginiz olsun. Şöyle bu otlu peynirmiş. Arkadaşlarım bakın bir de peynir çeşitleri diyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Aç bitir peynir çeşitleri. Gündoğdu markasının şöyle 5 lira bunun fiyatı da 75 gramlık. Bir de şöyle Binvezir markasının şöyle kaşar peyniri var. 225 gramlık 11,5 lira. Böyle. Bir de şöyle Aknaz markasının dilimlenmiş cheddar peyniri var. Bu da böyle dilimli cheddar peyniri. Fiyatı ise 14,5 lira, 200 gram bu da. Bir de şöyle Binvezir markasının telli peyniri var. Bu da böyle 250 gramlık. Fiyatı ise 11,5 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın Aknaz markasının şu şekilde tost peyniri var. Dilimli tost peyniri diyor. Şu şekilde iki paketten oluşuyor. Fiyatı ise 24 lira, 500 gramlık bu da. Hemen şurada ise bakın eski kaşar var. Şu şekilde. Fiyatı ise 22 lira, 300 gram. Hemen burada bakın Kevir markasının kolot peyniri var. 26 lira. Bu da böyle 500 gramlık. Hemen Seksüt markasının örgü peyniri var. 400 gramlık 23 lira bu da. Bakın örgü peyniri. Hemen şurada ise dil peyniri var. Bu da ne kadarmış? Taraklı markasının 250 gram 12 lira 90 kuruş, yani 13 liralık bir fiyatı var bunun da. Bu şekilde böyle peynir çeşitleri.
Arkadaşlarım bir de bir arkadaşımız sormuştu. Tava yoğurdunu göstermedin demişti. Oradan bunu da göstereyim. İnşallah bu videoyu da seyreder ve görür. Şöyle Dost markasının böyle tava yoğurdunu da göstereyim sizlere. Bakın bu da 1,5 kiloluk kaymaklı tava yoğurdu oluyor. Fiyatı ise 21,5 lira. 1,5 kiloluk arkadaşlarım bu da. Şöyle göstereyim. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle var. Soslar var. Kahvaltılık sos. Böyle acılı acısız şu şekilde. Bunlar böyle 300 gramlık 7,5 lira. Şöyle kefirler var. 9 lira 1 litrelik şu şekilde bakın. Küçük kefirlerden de var. Onlar da böyle 250 milimlik 5 lira onlar da. Farklı farklı böyle milkshake'ler var. Çilekli, muzlu. Fiyatları 5 lira 75 kuruş. Hemen şurada ise bakın çilekli milkshake'ler var. Fiyatları 4,5 lira. Bu şekilde. Danone çilek aromalı hüprikler var. Bu şekilde fiyatları 3 lira 25 kuruş. Hemen şurada bakın sandviç çeşitleri var. Fiyatları ise ne kadarmış? 4,5 lira. Burada ise bakın böyle kedi dili ekler, artık ne derseniz o şekilde. Fiyatları ise 8 lira. Böyle 6 adet var içinde. Hemen şöyle çikolatalı pasta var. Bu gerçekten çok güzel oluyor. Denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Osmanoğlu çikolatalı pasta. Bu da 17 liraymış. 580 gram. Hemen şurada ise bakın. Bunun da fiyatı yok ama yine de göstereyim. Bakın. Peynir helvası. Şurada da bakın Osmanoğlu kazandibi. 4 lira 25 kuruş. Burada da böyle Kıbrıs tatlısı var. 190 gramlık fiyatı 4,5 lira. Hemen şurada da bakın kadife tatlısı var. Bu da böyle 4,5 lira 140 gramlık. Hemen şuraya da bakalım. Profiterol var. Bunu da söyleyemedim. Fiyatı ise 5 lira. Bakın supankle var. Fiyatı 5 lira. Arkadaşlarım sizlere böyle güncel fiyatlı gıda ürünlerini gösterdim. Yani güncel fiyatlarıyla, tabii ki böyle zamlı fiyatlarıyla gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.